Adı İlkerhan. 2022 yılının 106. tayı. Doğum tarihi 15 Nisan 2022. Babası Yakup Bey, anası Neşesel. Bu tayımızın cidago yüksekliği 151 cm, göğüs çevresi 170 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Rüzgar Dağhan, Hilal Zamanı, Erkşan, Baba Fahrettin, Yalı Efesi, Çağgür, Oğlum Yaman, Baba Ramazan, Yunus Şah ve Günsalar isimli taylarla babadan kardeştir.